Dağın en kuytu köşelerinden birinde bir mağarada yaşayan Cadı Alara bir gün ormanda kısa bir gezintiye çıkar. Pek böyle bir alışkanlığı yoktur aslında ama dürtü işte. Bugün ormanın serinliği ona çok çekici gelmiş. Karanlık kuyusundaki iksirleri kötü kokulu hayvan ölülerine bırakıp sabah serinliğinde ufak bir gezintiye çıkmış. Yürürken uzaklardan bir fısıltı duymuş. Fısıltı ona bir şeyler söylüyor gibiymiş ama bunu anlamıyormuş. Fısıltının geldiği yöne doğru yaklaşmaya çalışmış ama fısıltı o kadar azmış ki onu takip etmesi biraz zormuş. Derken ses biraz daha net duyulur hale gelmiş. Cadı Alara sesi dikkatlice dinlemiş. Bugün küçücük bir iyilik yap. Çok küçük. Ödülünü alacaksın. Cadı Alara aslında çok başına buyruk, asla söz dinlemezmiş. Ama bu ses öylesine derindenmiş ki onu az da olsa etkileyebilmiş. O da düşünmeye karar vermiş. Belki yaparım demiş. Cadı Alara normalde herkesin ayağını kaydırır, şeytana bile papucunu ters giydirirmiş. Orman yangınlarına sebep olur, köylünün suyunu kurutur, olmadık sel baskınları yaratırmış. İçindeki kötülük arzusu çoğu zaman onu yönetirmiş. Ama Merkür Retrosu'ndan mıdır nedir? Bugün kadında bir iyilik hali varmış. İyi demiş. Tamam. Çok küçük bir iyilik yapacağım. Su su su, patasu, falinasu ve tapasu dediği anda yerde birkaç tas su oluşmuş. Dağıl, saçıl, kapla bu ormanı deyip asasını yere vurduğu anda taslar ve sular hızla ormanın içine doğru ayrı yönlere dağılmışlar. Bu su benim iyiliğim. Hayvanlar susuz kaldıklarında gelip buradan içebilirler diye düşünmüş. Buradan sonra ise Cadı Alara'nın mükafatını alıp almadığını kimse bilmiyor. Belki de başka bir cadı onu iyilik yapması için kandırmıştır. Kim bilir?